Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben İlyas Hoca. Bu videomuzda efsane bir soruyla karşınızdayım. Şimdi şöyle, sorumuz çok zor bir soru. Gerçekten görmesi zor, düşünmesi zor sorulardan bir tanesi ama bir püf noktası var. Eğer o püf noktayı yakalarsanız aa bu mudur diyebileceğim sorulardan bir tanesi işin gerçeği. Sözü fazla uzatmadan şimdi sorumuza bir bakalım. N ve K pozitif tam sayılardır diyor. 1 bölü 15 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel artı 1 bölü 13 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel artı devam eden bir örüntü var. Olduğuna göre n artı k ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi dikkatimizi çekmesi gereken husus 15 ile 1 toplarsanız kaç yapar? 16. 13 ile 3 16. 11 ile 5 16. Bu şekilde devam eden örüntüde her birinin toplamı neymiş? 16'ymış diyoruz. Demek ki 16 ile bir bağlantılı olan bir soru bu. Ben yukarıya o zaman 16 faktöriyel çarpsam. Yani her birini 16 faktöriyel ile çarparsam elimde ne elde edebilirim? Ona bakalım. Şuraya da 16 faktöriyel ile çarpıyorum. Şimdi arkadaşlar 16 faktöriyel bölü 15 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel. 16 faktöriyel bölü 13 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bana bir şey çağrıştırıyor. Neyi çağrıştırması gerekiyor? N'in R'li kombinasyonu denen bir ifademiz vardı. N'in R'li kombinasyonu neydi? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel değil mi? Peki birebir uyuyor mu? Uyuyor. Demek ki bu ifade şu, yani şöyle yazabilirim ben bunu. 16'nın kaçlısı R'si kaçmış? Birlisi diye yazabilirim. Artı diğerinin 16'nın kaçlısı yazabilirim? Üçlüsü yazabilirim. Artı bir sonrakinin 16'nın beşlisi yazabilirim. Artı böyle devam edecek. En son 16'nın kaçlısını demem gerekiyor? 15'lisini demem gerekiyor. Ve bu ifade ne eşitmiş? 2 üzeri n çarpı 16 faktöriyel bölü k faktöriyel olarak yazıyoruz. Şimdi bir hatırlatma arkadaşlar. Hatırlatmamız o da ne olacak? Şu olacak. Hemen diyoruz ki n'in sıfırlısı artı n'in birlisi artı n'in ikilisi artı diye devam eden nereye kadar? N'in n'isine kadar olan ifademiz neydi? Bu ne demekti arkadaşlar? Bir şu şekilde açıklıyorduk. N elemanlı bir kümenin sıfır elemanı alt küme sayısı ile n elemanı bir kümenin bir elemanı alt küme sayısı, n elemanı bir kümenin iki elemanı alt kümesi ile devam eden n elemanı bir kümenin n elemanı alt küme sayının toplamı demek bana neyi veriyordu? Tüm alt kümeleri veriyordu. Tüm alt küme sayısı neydi arkadaşlar? 2 üzeri n'de diyoruz. Şimdi peki bizim bu soruyla ne alakası var? 16'nın birlisi, 16'nın üçlüsü, 16'nın beşlisi tekleri soruyor arkadaşlar bize, tekleri. Şimdi bakın dikkat edin, ben iki tane örnek yazacağım. İki tane örnek. Mesela A kümesi 1 ve 2 olsun. A kümesi 1 ve 2. B kümesi de 1, 2, 3 olsun. Şimdi ben bunların alt kümelerini tek tek yazmak istiyorum. Tek tek yazarsam arkadaşlar sorumuzu uzatıyor ama olsun. Boş küme tamamlayalım. Daha iyi bizim için. Boş küme 1 elemanlar 1, 2 ve 1, 2. Şimdi gelin buraya yine boş küme. Boş küme 1, 2, 3, 1, 2. Alt kümeleri yazıyorum arkadaşlar. 1, 3, 1, 2, 3 ve 1, 2, 3. Normalde bunların hepsini parantez kullanmam gerekiyor ama vakit kaybolmasın diye. Şimdi teklere bakıyorum. Tekler kaç tane? 1, 2 tane. Şimdi buraya teklere bakıyorum. Kaç tane? 1, 2, 3. Kaç tane? 4 tane. Normal tüm alt küme sayısı kaç bunun? 4. Tüm alt küme sayısı kaç bunun? 8. Her birisinde de yarısı. Yani tüm alt küme sayısının ne olması gerekiyor? Yarısı olması gerekiyor. Peki 16'dan 16'nın sıfırısına 16'nın 16'sına kadar tüm alt küme sayısı neydi? 2 üzeri 16 idi. O zaman yarısı olacaksa kaça bölmem gerekiyor? 2'ye bölmem gerekiyor. Demek ki bu ifade 2 üzeri 16 bölü 2 eşitmiş. Eşittir 2 üzeri n çarpı. Şimdi 16 faktöriyeli en küçük değer dediği için 16 faktöriyeli şu şekilde yazabilirim. 16 çarpı 15 faktöriyel olarak yazabiliriz. Bölü k faktöriyel. Şimdi 2 üzeri 16 2'ye bölerse kaç yapacaktır? 2 üzeri 15 yapacaktır. Eşittir. 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 16 2 üzeri kaçtır? 4'tür diyoruz. Çarpı 15 faktöriyel bölü k faktöriyel. Şimdi demek ki bizim burada k dediğimiz ifade ne olması gerekiyor? Artık k'nın 15 olduğu gözüktü. Şimdi bunların sadeleşmesi gerekiyor mecbur. K demek ki kaçmış arkadaşlar? 15'miş. 2 üzeri 15 eşittir 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 4 olduğundan dolayı altlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. 4'ü neyle toplarsam 15 elde ederim? Tabii ki kaç olması gerekiyor? 11 olması gerekiyor. Ve k artı n ifadesi kaç yapacaktır? 26 yapacaktır diyoruz. D şıkkını buluyoruz. Umarım sizlere faydalı olmuştur diyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.